Selamlar herkese. Bugün Jinx ve Zed destesiyle Elise ve Darius destesine karşı oynuyoruz. Ee, desteden bahsetmeden önce bunları aslında bu kalabilir. Will of Iona'yı geri gönderelim. Destemizden kısaca bahsedelim. Hani doğrudan <laughs> rakibi tilt etme üzerine bir deste olacak. Çok hızlı oyunu bitirmeye çalışacağız ama karşımızda da aynı şekilde bir Elise Darius destesi olduğu için hani bir tık sıkıntı çekebiliriz. Sanırım burada bunu oynamak en mantıklısı. Zaten herhangi bir şekilde savunma yapamayacağız. Ama en azından saldırırken aynı oranda hasar çıkartabiliriz. Şimdi burada direkt Zed'e düşeceğim. Bakalım rakip nasıl bir cevap verecek. Tamam, benim için uygun. Aynen, Zed'imiz direkt level atlayacak. Zed iki hasar verdiği zaman arkadaşlar doğrudan level atlıyor. Nexus'a hasarı verdik. Bu arada bundan kurtulmamız gerek ya. Neyse, devam. Aynen, bir Zed daha geldi. Şimdi burada bunu ya da bunu oynadıktan sonra bunu oynasam aynen üç iki tam yetiyor. Hmm.
I know.
Ama ben burada yine de bunu hiçbir şekilde istemiyorum. Bunun karşısında blok çıkartabilirim. Hatta Zed'i bile feda edebilirim bunun için.
A
Gider ayak bir hasar daha vurmak istedi. Peki.
We could use a bite.
Direkt karşısına bunu koyacağım. Elise'de de vurmasına izin vereceğim. Çünkü Zed'in açıkçası ölmesini istemiyorum. Devam. Peki. Elise level atlayamadı. Ayrıca can potu elde ettik. Bakalım rakip buna nasıl bir cevap verecek.
What's your hurry?
Devam. Burada Elise'in herhangi bir şeye oynadığı zaman direkt level atlayacak. Ya daha doğrusu arkadaşlar herhangi bir örümcek oynadığı zaman Elise level atlayacak. Fakat elimde üçe üç başka bir kart ya da üç veya üçten daha fazla hasarı olan başka bir kart olmadığı için mecbur bunu oynamam gerekti bir tık. Çünkü Elise'e karşı herhangi bir
Smooth as
blok olsun istedim. Bakalım rakip ne yapacak? Bu arada bu örümcek miymiş ya? Son spinner. Tamam, bunu oynayalım.
Ready to go.
Ardından bunu oynayacağım. Ya bu çok sıkıntılı bir karakter ya. Rakipten ne zaman bir minyon ölürse bizim Nexus'umuzdan bir can çekerek kendi Nexus'una bir can verecek. Bunu aslında Termo'yu aslında bunu atsam çok daha güzel olabilirmiş ya. Yani bir tık üzdü. Can sıkıcı oldu ya. Ama iyi yönden bakacak olursak rakibin elinde herhangi başka bir kart kalmadı. Keza biz kart olarak hala üstünüz. Şimdi burada direkt Zed'i oynayacağım.
The shrouded path.
Hmm. Challenger ünite. Nasıl yapalım, nasıl yapalım? Zaten elinde başka bir şey oynama imkanı yok. Ayrıca diğer tur elimde bir blok olsun istiyorum. Burada direkt saldıracağım sanırım. bire üç. iki. Hmm. Tamam, bunu da oynayalım. Ekstra iki hasar. Gayet güzel olacaktır. Devam. Elise'inden de kurtulmuş olduk.
Fearsome bir kart. Yani blok çıkartmazsam sıkıntıya gireriz. Bu yüzden elimdeki Zed'leri kopyalıyorum ki bunun karşısına rahat bir biçimde blok çıkartabileyim arkadaşlar. Tamam. Round bitsin. Birebiri tekrar bırakacağım. Bakalım rakip ne yapacak. Saldır. Devam. Aynen Zed level atladı. Rakibin de burada iki canı kaldı. Fearsome, fearsome. Okey, burada bunu oynayacağım. Hatta bunu da oynayalım.
My life for the order.
Şimdi burada direkt dört hasar ya. Sanırım Zed'i vermek zorunda kalacağım arkadaşlar. Aynen. Bir tık can sıktı. beşe dört. O da dört. Yani yapabilecek daha iyi bir şey yok. Ama diğer tur ben saldırdığım zaman en azından oyunu direkt bitirme şansım olacak. Bunu da oynuyorum. Bakalım ne çektik. Aynen, kazandık. Ya çok aslında zor bir oyun değildi de işte bir tık hani şanssızlık diyebilirim. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.